Evet, yayındayız. Bakalım bakalım yayına girelim. Hoş geldiniz. Bakalım. Yayını beğenelim. Yayını beğenelim chat. Hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Hoş geldiniz. Bakalım rekorumuz kaç olacak? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz chat. Infinite Pizza oynuyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yeni gelenler like atıp abone olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bakalım rekoru en fazla kaç yapacağız? Hoş geldiniz. on beş bin mi? Olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Dın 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 dın. Hoş geldiniz. Infinite Pizza yayınına hoş geldiniz. Chat, size en fazla rekoru kaç yaparız? Nasıl bak bu, bu bakmadan vurdum ha. İki siz chat like atıp abone olun. Hoş geldiniz. Infinite Pizza oynuyoruz. Bakalım en fazla rekoru kaç yapacağız bu yayın. Bakalım en fazla rekoru kaç yapacağız. Vuralım söyle. Hoş geldiniz. İki, iki kişiyiz. Ekrana çift tıklayalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz chat. Infinite Pizza oynuyoruz. Infinite Pizza. Hoppala çarpıyorduk. Çarptık. Bayağı yine kırıp izlemiyor mu? Hoş geldiniz chat. dört kişiyiz. Ekrana çift tıklayalım. Infinite Pizza oynuyoruz. Sonsuz pizza. Like atıp abone olun. Kendi atışım öldü. Sizce rekoru en fazla kaç yaparız chat? Hoş geldiniz. Ekrana çift tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. dört kişiyiz. Birazdan artabilir. Bakalım. Onu başkasını çarpıyorduk. Hem yayın yapmak hem sohbete bakmak çok zor. Hayır. Tezgaha getirdi oyun beni. Gördünüz mü? Bu beni tezgaha getirdi. Chat. Kimler kanala abone olup beğeni beğendi? Ben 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 yazın bakalım. Oğlum haber alıyoruz. Şöyle bir oyuna odaklanmak lazım. Oyuna odaklandık mıydı? Tamam. Sohbete çok fazla bakıyorum ya. Ondan odaklanamıyorum. Bakalım. Ekrana çift tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Rekoru en fazla kaç yapacağız? Çok merak ediyorum. Ve bakalım. Oyuna odaklandım. Bakalım. Arkadaşlar kimler kanala abone olup beğeni beğendi? Ben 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 yazın bakalım. Kaç yaptık? kırk bir. Çok iyi. kırk bir bin çok iyi bu arada. Kimler kanala, kanala abone olup beğeni beğendi? Ben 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 yazın bakalım. Görelim.
Şöyle domatesleri bir vuralım. Domatesleri bir vuralım. dört kişiyiz. Ekran çift tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Infinite Pizza oynuyoruz. Yani sonsuz pizza. Sonsuz bir pizza. Kim sonsuz pizzayı istemez ki? Sonsuz pizza. dört kişiyiz, bakalım kaç kişiye kadar çıkacağız. Yarın Minecraft T N T yerine devam ederiz. Bugün bir de bu oyunu bir deneyelim dedim. Ekrana çift tıklayıp kanala abone olalım chat. Sayı tutmaca oyunu oynayalım mı? Aklımdan bir sayı tutacağım mesela, siz bileceğiniz. Oynayalım mı? İstiyorsunuz mu sayı tutmaca? Bileni sabitleriz. Aklımdan bir sayı tutayım mı? Boş, hoş geldin. Aklımdan bir sayı tutacağım mesela, size bileceğiniz. Oynayalım mı? beş kişiyiz, ekrana çift tıklasak çok güzel olur. Hoppa. Evet, tamam olur. Aklımdan bir sayı tutacağım. Birden, birden bir ila yüz arası. Aklımda bir şey tutacağım. bir ila yüz arası. Bileni sabitleyeceğim. Bileni sabitleyeceğim. Kaç tutayım? Tuttum. Aklımdan bir sayı tuttum. bir ila yüz arası. Bileni sabitleyeceğim bakalım. Size hangi sayı tutmuş olabilirim chat? bir ila yüz arası bir sayı tuttum. Size hangi sayı tutmuş olabilirim? bir ila yüz arası yani. Bileni sabitleriz. Ve son sohbete bakacağım. Son oyuna odaklandım. Bakın rekoru şimdi kaç yapacağız görün. Kimler kanala abone olup yayını bende görelim. yirmi üçtü boş. yirmi üç. Nereden bildin? Allah bildin ha. yirmi üçtü bu arada. yirmi üçtü bildin. Nereden bildin ya? Şimdiki aklımdan bir eşya tutacağım. Ev eşyası. Sizce nedir? Tuttum. Sizce nedir? Aklımdan bir eşya tuttum. Sizce nedir? Bu, bu bir ev eşyası. Evde bulunur. Bir eşya tuttum. Sizce ne eşyası ol- olabilir? Evde bulunur daha çok.
Bakalım kaç yapacağız rekoru bugün. Bu yayını severseniz bu yayının devamı gelir. Infinite Pizza. Bakalım. Size yakında bir eşya tuttum. Size ne eşyası tutmuş olabilirim? Evde bulunan bir eşya. Bak oyun sizi içine çekiyor, görüyor musunuz mu? Yani hipnoz ediyor oyun sizi. Bu oyun sizi hipnoz ediyor. Onu oğlum. Tuvalet mi? Tuvalet değil. Tuvalet eşya mı? Tuvalet eşya değil ki. Hoppa hoppa. Birazdan etiketleri elleyeceğim. Infinite Pizza bakalım. Infinite Pizza. Son yayın çok kasıyor olarak gözüküyor sizde. Dur bir dakika, düzelir o şimdi. Source. Shorts Infinite Pizza yazalım sadece o zaman. Başlık böyle olsun. İnternet elleyip gelsem mi acaba? Sizde yayın çok donuyor. İnternet elleyip geleyim mi chat? İnternet elleyip geleyim mi? Sizde internet çok kötü gözüküyor. İnternet çok kötü gözüküyor şu an. Dur ama belki V P N açık değildir. E, Warp'ı kapatalım ya şu V P N'i. altı kişi hoş geldiniz. Bir dakika. Bir şey yapıyorum. Bir dakika bakalım. Geldi mi yayın? Yayın gitti geldi. Yayın gitti geldi. Geldi mi yayın geri? Yayın geri geldi mi? Yayın geri geldi mi? Devam edelim. Lan oğlum ne oluyor? Tamam geldi şeyi. Sizde internet çok kötü olarak gözüküyordu. Bunu ayarlamak zorundaydım. Sağ ön far mı? O ne diyor bu?
Hoş geldiniz chat. Nasılsınız? Anlatın bakalım bir dinleyelim. sekiz kişiyiz bu arada. Hoş geldiniz. Ekrana çift tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoş geldiniz chat. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Ekrana çift tıklayalım. Infinite Pizza oynuyoruz bu arada. Infinite Pizza. Türkçe anlamı sonsuz pizza demekmiş. Ve hop çarptık. sekiz kişiydik. Nereye gittiniz? otuz dokuz bin yap. Tofaş, Duvan, Selix, ön tampon sol taraf mı? Ne diyorsun oğlum? Hoppala. Nasıl bir taktikti? Hop. Taktiği gördüm. Deniz Yasin hoş geldin. Taktiği gördüm. Çarp. Vurdu. Bir mumdur. İki mumdur. Üç mumdur. Bu. Üç mumdur. Hoş geldiniz chat. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Tatil nasıl gidiyor? Okulun açılmasına bir ay kaldı. Bir ay bile kalmadı. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz chat? Okullar açılıyor. Ve, ve benim okulum yok. Çünkü ben mezun oldum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz chat? Okullar açılıyor. Sohbete bakayım derken çarptım. Okullar açılıyor chat. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz chat? Okullar açılıyor. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Chat okullar açılıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hoş geldiniz. Ekranı çift tıklayalım. Kimler ekranı çift tıklayıp kanala, kanala abone oldu? Ben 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 yazın bakalım. Bir mumdur. İki mumdur. Bir mumdur. Dur iki mumdur yapamadık. İki mumdur. otuz üç bin gene iyi bir rakam. Hoppala. Çarpacağım sandınız değil mi? Zorlattık aga, zorlattık.
Zorlattık ya oğlum. Ne oluyor bize? Oğlum oyuna odaklanamıyorum sabahta bakmakta. Oğlum. Bir mumdur. İki mumdur. Oğlum sana. Evet, herhalde bu yayını kimse izlemeyecek. Benim de yayını burada bitireyim o zaman. Ben de bu yayını burada bitireyim. Chat, yayını bitiriyorum. Var mı diyeceğiniz bir şey? Tepedeki ben değilim. Legende M C. Beni Cesur Feris kanalından zaten biliyorsunuzdur. Bu profili benim değil. Ben bu kanal arkasından aldım. Yani bu kanal benim artık. Bu kanaldan devam edeceğiz. Çünkü ben diğer kanalda bak Cesur Feris yirmi bir abone kanalda ben devam etseydim plaketi alamayacaktım. Plaketi alamayacaktım. O yüzden o kanalı bırakmak zorunda kaldım. Ama kanalda model videoları, Minecraft Pro'ları güncel seri videoları yarından itibaren, bakın yarından itibaren diyorum size, devam edecek model videoları, Minecraft Pro güncel seri videoları, mod paketi videoları. Yarından, yarından itibaren devam edecek. Yarın Selena modeli gelir büyük ihtimal, bak Selena. Sonra Hades gelir salı günü de. Çarşamba günü de Marco Polo güncel sihir. Öyle öyle gider. Profil resmini değiştireceğim. Benim olmayan videoları da kaldıracağım bu kanalda. Ee, beni biliyorsunuzdur zaten Cesur Feris kanalından. Artık bu kanaldayız. Diğer kanal bende değil yani. Haberiniz olsun. Ama bu kanaldan size söz veriyorum. Hayatta bırakmak yok bu kanalı, tamam mı? Ne olursa olsun bak bu kanalı hayatta bırakmayacağız. Bu kanaldan tam, tam gaz yola devam edeceğiz. Size söz veriyorum bak her gün canlı yayınlar. Sabah akşam. Bak sabah öğlen akşam. Her gün yayınlar olacak. Her gün. Shorts video zaten her gün gelecek. Ben sizi yarı yolda bırakmam chat. Ben ailemi yarı yolda bıra- bulmadım. Ben sizi öyle kolay kolay bırakmam. Bu kanaldan devam edeceğiz sadece. İstediğim şey de bu. Ben o yirmi bin abonede abone kanalda devam etmek istemiyorum. Çünkü plaketi alamıyoruz. Plaketi alamıyorduk. Plaketi. O yüzden bu kanaldan devam edeceğiz. Size söz veriyorum. Bakın size söz veriyorum. Bu kanalda yüz bin yapacağız ve plaketi beraber açacağız. Chat duvara. Söz veriyorum size var ya. Bunun sözünü size verdim.
Her gün canlı yayın yapacağım bu arada, her gün. Sabah, öğlen, akşam olmak üzere. Her gün yayınlarımız olacak. Yani her günümüz böyle boş geçmeyecek. Bir gün mesela Infinite Pizza oynayacağız. Bir gün Minecraft oynayacağız. Bir gün değişik değişik oyunlar oynayacağız. Ama bu kanaldan devam etmek istiyorum ben. Bu kanalı arkasından aldım dediğim gibi. Bu kanalı arkasından aldım. Artık benim yani. Vermeyeceğim kanalı kimseye. Şey, kendinize iyi bakın. Ben gideceğim source çek- çekeceğim. Source atacağım. Bugüne atmak lazım. Hadi kendinize iyi bakın chat. Görüşürüz. Yarın T N T patlatma yayını yapacağız. Herkese bekliyorum. Herkese yarınki yayını bekliyorum chat. Bay bay. Bay bay. Bay bay.